Selam gönül dostları, dostlar, arkadaşlar, eski aşklar, yeni rüzgarlar, yeni dalgalar.
Tüpçüler, sütçüler ve sucular. Hepinize merhaba.
Efendim, programımız dört bölümden oluşuyor. Mukaddime.
Muhabere,
Üçüncü bölümü fasıldır. Son bölüm daha güzel bir isim bulsalarmış.
bitiş.
Çok öz Türkçe olmuş.
Bitiş, bitmiş, bitmişlik.
Bitmiş artık yani. Aynen. Ve sizinle sohbet edeceğiz. Belli konular üzerinde, belli fikirlerimiz üzerinde ve hatta seyircilerimizden gelen soruları felsefi, siyasi ve sosyolojik açılardan ele alarak değerlendirmeye çalışacağız. O zaman önce mukaddememize başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman şov başlasın. Hak dostum hak diye başlayalım söze.
Kimseler alınmasın, bizimkiler gocunmasın.
Dememiz o demek değil ki...
Mukaddimemiz oyunculara sorulmaması gereken sorular.
Aa, çok iyi konu. Sevgili İlkay Altıntaş, kulakları çınlasın. Ben bunu daha önce yapalım dediğimde çok antipatik olduğunu söylemişti. Kendisi bir oyuncu olmadığı için.
Ve üstüne yedi yüz bin tane yaptılar. <laughs> Biz yedi yüz bin birinciyi yapmak istiyoruz.
İlk herhalde her oyuncunun muzdarip olduğu soruyla başlayabiliriz bu ilk programa. Nedir?
O kadar ezberi nasıl yapıyorsunuz?
İşte bu.
Şimdi tabii ki de biz <laughs> sadece soruyla kalmayacağız. Sorunun cevabını vereceğiz.
Ne yapacağız? Evet. Peki ben sana bir şey sormak istiyorum. O kadar ezberi nasıl yapıyorsun?
Çalışıyorum, ezberliyorum, tekrar tekrar okuyorum, yapıyorum.
Ezber. <sighs> Milli eğitimin büyük kanayan yarası.
Ama oyuncuların da yapması gereken bir şey.
Oyuncular bu sorudan neden rahatsız olurlar? Bence bunun birinci noktası şu. Bir oyuncunun, şimdi sen de bu işe en az yirmi yılını verdin. Ben de yirmi yılımı verdim kardeşim. Sorunun geliş şekli bence şöyle rahatsız edici. Sanki oyunculuktaki en büyük problem ezber yapmakmış hissiyatı.
Hı hı.
Ezber yapmak bir oyuncu için, tiyatro oyuncusu için en azından öyle söyleyeyim, dünyanın en sondaki sorunlarından bir tanesi.
Evet, herkesin anlayabilmesi için ayrıntılı, şöyle benzetmeli bir şey yapayım mı?
Lütfen.
Mesela bir yemek yapacaksın. Diyelim ki güveç.
Ha, güveci çok sever.
Bir şekilde getirdim lafı güveçe. Güveç yapacaksın. Eti attın, patlıcanı attın, domatesi attın, sarımsağı attın, suya attın, tuza attın, yağı attın. Ha, oldu mu? Attınla olacak bir şey mi bu?
Hayır değil.
Hepsinin belli bir miktarı var, belli bir ayarı var. Efendime söyleyeyim, soğanı önceden kavur, bir şey, bir yöntem, bir şey var değil mi? Yani Yaptım. O kadar o kadar malzemeyi nasıl içine koyuyorsunuz demek gibi bir şey bu. Yani sanki en zoru buymuş gibi. Ya da inşaatçısın. O kadar inşaatı nasıl yapıyorsunuz diye kimse kimseye sormuyor.
Doğru.
İşte hiçbir bakkala gidip bu kadar ekmeği nasıl satabiliyorsun? <laughs> yani yani bu bakkalın bir sürü vergisi var, algısı var, bir şey var.
Bir doktora sorabilirdim ama mesela. O kadar hastaya nasıl bakıyorsunuz falan diye.
Yani bu kadar bu kadar hastaya nasıl bakıyorsunuz?
Diyor, olabilir.
Hepsi hasta mı? <laughs> Yani yeterince hasta mı?
Oyuncunun en büyük problemi karakteri yaratmak, durumu yaratmak, rejisörün atmosferine uygun ortamı yaratmak, duyguyu yaratmak. En zoru budur. Yani unutulacak bir iki replikte bence hiçbir problem yok. Mesela, mesela sahnede ezber unuttuğunuzda ne yapıyorsunuz?
Bit, bitiriyoruz, oyun bitiyor orada zaten.
Hikayesi. Evet. Ve parasını iade ediyoruz seyirciye. Kusura bakmayın, Allah bizim belamızı versin. Bu ezberi yapamadığımız için biz bu dünyanın en rezil insanlarıyız, vatan hainiyiz, teröristiz diyoruz ve bitiyor.
Bitiyor.
Sonra <laughs> şaka mı?
<laughs> Şaka şaka, öyle yapmıyoruz tabii ki de. Oyun tabii oyun, oyun ezberi bittiği zaman oyun bitiyor.
<laughs>
Hemen selam veriyoruz.
Tabii tabii. Siz bir oyunun iki perde olduğunu mu zannediyorsunuz? Biz aslında altı perde çalışıyoruz ama ezber bittiğinde selama giriyoruz.
Evet.
O da olabilirmiş.
Evet.
Evet, güzel.
Mesela tabii.
Bu e, ezber unutma konusunda bence daha riskli sanatlar var. Şarkıda şarkı sözünü unutmak.
Ben. Evet. Ee, <laughs> unutursan orada mesela yapıyorsun.
<laughs> Evet, aynen.
Ya o var ve benim yaptığım bir şey söyleyeyim ben mesela.
Söyle.
İşte yüzünü bile gör.
Ha, o yöntem.
Mikro, mikrofon sesi gitti falan.
Ama burada kardeşim yüzyılların bir metodu vardır. Direkt onu kullanmalısın bence. Hani şarkı buysa yüzünü bil...
Neymiş ya? Ne
Siz söyleyin hani yani ben unuttum mu çaktırmadan hani siz
Oğlum nakaratı ben de biliyorum, seyirci de biliyor. Hep beraber söylüyorlar. Evet dediğin gibi, tamam mı?
Evet.
Normal o sözlerinin olduğu, kimsenin bilmediği sözler kısmına geliyoruz, tamam mı? Ve hakikaten de <laughs> ben onu yapıyorum. Seyirci bana bakıyor. Ben seyirciye bakıyorum.
Aa.
Müzisyenler çalıyor. Müzisyenler bize bakıyor. Seyirciye bakıyor. Falan öyle bir dostum.
Ve bir anda evren üç saniyeliğine güzelleşiyor.
Çok güzel oluyoruz o sırada.
<laughs> Şarkı sözleri sahnede okey. Hani herkesin bildiği şarkıyı söylüyorsan eyvallah. Ancak tiyatro sahnesindeki şarkı sözünün unutulması bence daha korkunç. Çünkü seyirci şarkıyı da bilmiyor.
Ay evet.
Benim bir oyuncu arkadaşım, kulakları çınlasın, buradan ismini vermeyeceğim. Sahnede mesela replik unutursun, yani yerine mesela dersin, bir şey dersin, es yaratırsın, bir an yarattım dersin. Ama şarkının bir temposu var. O tempoyu kaçırmaman lazım.
Lafları söylerken, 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 söylerken bir anda sözünü unutup la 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 diye mesela çok iyi şey yaptı, kapattı ve millet şey dedi, bu nasıl bir e, bağlayıştı acaba diye.
<laughs> Çok iyi bir şey.
Mesela bence bu daha büyük bir problem.
Bir de benim bir olayım var. Gözlüğüm mesela.
<laughs> Araya gözlük sokarız.
Kestiğimiz anlaşılmasın diye her şeyi yaptık ama.
Her şeyi yaptık.
Bir de benim bir şeyim var. Böyle şiirle oynanan bir oyun sırasında şiiri unuttum. O zamanın tayları bilmem ne. Şimdi birer büyük işte uzun bacaklı kısrak oldular demem gerek. Kısrak gelmiyor aklıma. O sırada doğaçlayacağım. Hali biz doğaçlayabiliyoruz çünkü unuttuğumuz zaman. Doğaçlayacağım ve kısrağa at dedim ben. O zaman işte bilmem ne ince uzun bacaklı tayları şimdi birer büyük işte at oldular dedim.
Anlamsal olarak hiçbir şeyi kaybetmese bile bir şiirin içine ettim diyorsun yani.
At dedim. Güzelim şiire adam yazmış. Kısrak demiş. Kısrak. Ne kadar at.
O zaman
Oyunculuk yüz bir.
evet, oyunculuk yüz bire geçiyoruz. Böyle bir problemde ne yapmanız lazım? En iyi oyunculuk atraksiyonu yarattığın hatayı sanki metin gereği yaratmış gibi yapmaktır. Örnek veriyorum. O eski güzelim taylar kısrak oldu diyeceğine o eski güzelim taylar at oldu dedim.
At. At.
Şimdi iyi oyuncu bunu şöyle oynar. Oyunculuk A yüz bir gösteriyorum. O eski taylar at oldu. <laughs> At mı dedim? Ah kısrak dediğin zaman gülme. Bir anda vay be, herif bir insanın içindeki keşmekeşliği ve kargaşayı ne güzel tarif etti duygusuna getirir. Bak aynı şekilde tekrar oynuyorum. Cümle neydi? O eski taylar kısrak oldu.
Bir zaman taylar kısrak oldu.
Bak diğerine at diyecek. O eski taylar at oldu. Ah, at mı dedim? Kısrak. Kısrak.
Benden sonraki oyuncu ne yapıyor? Bekliyor mu öyle? <laughs>
<laughs> En zor görev oynayan oyuncuda değildir. Dinleyen oyuncudadır.
Ha evet.
Bu da bir başka videomuzun konusu olsun. Mukaddimemiz
Burada bitti.
nihayet.
At.
<laughs> At. Şimdi muhavere bölümüne geldik. Yani geleneksel halk tiyatrosundaki asıl oyuna geçmeden önceki genel sohbet hikayesi. O yüzden biz buraya ilk ekonomiyi koymak istedik. Güzel bir tartışma olsun diye. Evet Hüseyin, ekonomi durumun nasıl?
Kötü.
Benim de. Burası bitti.
Şimdi de siyaset.
Aa, siyaset. Dur bir dakika, siyaset deyince şu an bütün ülkenin en merak ettiği konuya girmemiz gerekiyor. Niye gülüyorsun oğlum? Şu an gerçekten herkesin aklında tek bir soru var. Ekim iki bin yirmi beşteki Kamerun seçimleri.
Yani sıkıntılı, sıkıntılı süreçler, sıkıntılı bir durum.
Sıkıntılı olmasını şundan ötürü söylüyor. Kamerun'da enteresan bir durum var. Kamerun Başkanı Paul Biya bin dokuz yüz seksen ikiden beri başkan, doksan iki yaşında ve tekrar aday olacakmış.
seksen ikiden beri başkan doksan iki yaşında mı?
Evet.
O zaman doksan iki, niye doksan ikiden seksen ikiyi çıkartırsak on kalır.
Herhalde kırk üç yıldır falan. Bu matematikle <laughs> ben hayatımda böyle bir böyle bir e, aritmetik görmedim yani. Riyaziye bugün varlığına şaşırıyor gerçekten.
Tamam, yılı bulmak için yanlışlıkla adamın yaşından başkan olduğu ya-, yılın yaş-, şeyini çıkarttım, yılı çıkarttım. Tamam, tamam. Var olan yılımızdan, e, şeyi çıkartacağız değil mi? Adamın başkan olduğu yılı çık-, yani iki bin yirmi beşten seksen ikiyi çıkartmamız gerekiyordu. Ben yanlışlıkla doksan ikiden seksen ikiyi çıkartınca <laughs> on yıldır ne ki bir şey diyemedim.
Maalesef. <laughs> O değil önemli olan. Önemli noktaya gelelim. Adam kırk üç yıldır halkın seçimiyle geliyor.
kırk üç yıl olmuş değil mi? Ha, ben hala matematik diyorum.
kırk üç yıl olmuş. Ama ve lakin kırk üç yıl sonra, yıldan sonra muhalefetin işi de bence zor gibi görünüyor.
Neden?
kırk üç yıldır seçmişler abi adamı.
Ama seviyorlar demek ki.
İşte evet, o yüzden. Demek ki seviyorlar.
Seviliyorsa. Muhalefetin işi neden zor?
Kendini sevdirecek vakit bulamamış.
Muhalefetin. Hı.
Evet. Bir kere de acaba sevgili Kamerun Başkanı Biya, acaba biraz da muhalefetin kendini sevdirmesine dört beş yıl izin mi versen acaba?
Tabii. Bu, bu kesin Amerika falan da yardım ediyordur yani.
Diyesi geliyor insanın. Aa, o bilgi de var. Bravo, enteresan, çok enteresan. Biya'nın yıllardır seçilmesinin sebebi de, isteyenler internetten araştırabilir bu bilgiyi. Bu başkanın terörle mücadelesindeki başarısından ötürü o adama destek veriyormuş.
Ha, o yüzden muhalefet. Ya anladım. E, o zaman muhalefetin işi tabii ki de zor.
Çok zor.
Ya ama iyi maşallah yani adam doksan iki yaşında. Benim dedem mesela doksan sekiz yaşında.
Evet.
Evet maşallah ona da.
Eyvallah. Ee, senin deden terörle mücadele konusunda nasıl?
Başarılı.
<laughs> Yani neyse işte yani e, Biya'nın ömrü uzun, daim olsun. Kim hak ediyorsa o şey yapsın ama umarım gayet güvenilir son bir seçim olur orada. Çünkü hani seçimle ilgili de orada şeyler var. Komplo teorileri var. E, velhasıl kelam, e, umarım Ekim'in Ekim'in e, olmadı.
Seversen Ekim'e.
<laughs> Velhasılı kelam Ekim iki bin yirmi beşte umarım Kamerun'da gayet sağlıklı iyi bir seçim olur. Hiç kimseye bir hakkaniyet geçmez.
Yani iki bin yirmi ikideki Papua Yeni Gine seçimleri gibi. Ya Papua Yeni Gine'de çok sıkıntılı.
Onu çok bilmiyorum.
Çok sıkıntı tabii.
Hadi canım.
Ya zaten yani Papua Yeni Gine ortamını biliyorsun.
Hı.
Çok sıkıntılı bir ortam. Bu seçim yapıyorlar. Yani seçimin biraz sonuçları açıklanmaya başlıyor. Sonuçlar açıklanmaya başlayınca çatışmalar çıkıyor. Çatışmalarda insanlar ölüyor.
Hadi canım.
Nüfusun yarısı oy veremiyor falan. O derece sıkıntılı.
Oo.
Tabii. Papua Yeni Gine'deki bu seçim gibi umarım olmaz.
İnternetten araştırdım. Bayağı oo. E, sandıkların başında bayağı kavga çıkmış.
Tabii tabii tabii. Kavga çıkıyor. İnsanlar birbirlerini eziyorlar, şey yapıyorlar. Çok, çok büyük, sıkıntılı. Papua Yeni Gine'nin seçimleri de sıkıntılı. Kamerun yani zor, siyaset zor.
Demokratik bir coğrafyada yaşayamamak zor olsa gerek ya. Tanrı Papua Yeni Gine'ye ve Kamerun'a şefaat versin.
Amin.
Hadi biraz da spor. <laughs> Ne bana korktu. <laughs> Şimdi de spor köşesine geldik. Vay ne uzattık, evet spor.
Spordayız. Spor.
Hadi biraz spordan konuşalım. Evet. Ekonomi konuştuk, siyaset konuştuk. Şimdi de spordan konuşuyoruz. Evet. Hayatımdaki en sevdiğim spor. Evet. Bu spora ne deniyor?
Kaldırmak.
Kaldırmak.
Yani işte ağırlık kaldırmak.
Bölgesel ağırlıklı çalışmak. Her hafta bir spor üzerine, ekstrem spor olabilir, alışılmış sporlar olabilir, bir sürü şey üzerine konuşmak istiyoruz. Ee, ilk şeyde iki erkek olarak şundan başlayalım dedik. Ee, Hüseyin'cim, sence yağ yakmak için ne yapmak gerekiyor?
Mangal. Kuyruk yağı. Kuyruk yağını mangala atarsın. Yanar, onu gezdirirsin falan. Ondan sonra işte etini, köfteni, tavuğunu, biberini, patatesini, uf, domatesini. Fasıl diyelim mi ya?
<laughs> Ve efendim mukaddimeden ve muhavereden sonra geldik fasıl kısmına, yani oyunun ana noktasına.
Evet.
Siz seyircilerimizden gelen belli hayati soruları tartışmaya açıyoruz. Ve bu baktığımız sorulardan bir soru o kadar hoşumuza gitti ki dünyanın gerçekten en büyük, en gizemli, en fenomen sorularından birisi. O yüzden şimdi Hüseyin'e dönerek soruyorum. Hüseyin, sence mutluluk mu, Huzur mu?
Mutluluk tabii ki de.
Programımız burada sona eriyor. Ne kadar net cevap verdin ya bu kadar. Niye mutluluk?
Yani tartışılmaz ha. Mutluluk çok önemli bir şey.
Mutluluk.
Mutluluk huzuru getirir çünkü.
Mutluluk.
Sence?
Mutluluk huzuru bende hiç getirmedi bugüne kadar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü önce sen argümanını şey yap, sonra ben argümanımı söyleyeceğim.
Ya mutluysan huzurlusundur işte. Yani şimdi sen ne istiyorsun? Huzur mu istiyorsun, mutluluk mu istiyorsun mesela? Yani derdin ne?
Ben mutlu bir huzurluluk istiyorum. Çok tuhaf bir cümle oldu ama bu cümleni şöyle bir argümanla şey yapacağım. Bir zamanlar bir kadına öyle aşıktım ki, o kadar mutluydum ki ve bana da karşılık veriyordu. Ama öyle bir karşılık veriyordu ki oturup şey diyordum. Lan bu kadın bana niye bu kadar karşılık veriyor? Ve bu arada o kadına karşı o kadar fazla yürüyen vardı ki işte o çocuk, o çocuk. <laughs> bunu, bunu araya <laughs> oraya koyalım.
Bakın bakın ne anlatacağım. Bakın bakın ne anlatacağım.
O çocuklar öyle bir yürüyorlardı ki yanımda, sevgilimin yanında. Ama kadın çok güzeldi. Çok dikkat çeken bir kadındı. Ve sürekli yanımda kıza yürüyorlardı. Ve ben çok mutlu bir ilişkide asla huzurlu olmadığımı fark ettim. Dolayısıyla mutluluk huzur getirmiyor.
Ya ama yani sonuç olarak derdimiz huzur. Huzurlu olmak istiyoruz yani, değil mi?
Tabii ki.
Bana göre de işte huzur.
Hayır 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 özür dilerim. Yok, lafımı geri aldım. Hayır, derdimiz mutlu olmak. Ama mutluluğun içinde huzursuzluk olunca burada bir paradoks olduğunu düşünüyorum ben.
Ben şimdi yüzeysel bakıyorum mevzuya. Yani şimdi yüzeysel olarak bak, bakarken de şöyle soruyorum.
Lütfen.
Ya şimdi ben mutlu mu olmak istiyorum, huzurlu mu olmak istiyorum? Diyorum ki kendi kendime, mutluysam huzurluyumdur. Huzurluysam mutluyumdur. O zaman mutlu muyum, huzurlu muyum mu diye sormama gerek yok. Mutluyum ki huzurluyum. Huzurluyum ki mutluyum.
Bence benim doktoruma beraber gitmemiz lazım.
Olur.
Bunu e, doktorumun da e, senin üzerinden bir yorum yapmasını çok isterim. Çünkü ben de tam tersini düşünüyorum. Mutlu olduğum zaman huzur olmuyor. Huzur olduğu zaman mutluluk olmuyor.
Peki hangisini isterdin? Bir, o zaman bir tanesi seçeceksin. Mutlu mu, huzurlu mu?
Mutlu. Sebebi ne?
Ne?
Çünkü yaşamak dediğin üç beş kısa mutlu andan ibaret.
Yani sen şimdi mutlu mu olmak istiyorsun, huzurlu mu olmak istiyorsun? Ben onu anlamadım da.
Kardeşim ben mutlu da olmak istiyorum, huzurlu da olmak istiyorum. Ama bilmem ne şey yaptığımın dünyası buna izin vermiyor.
İşte insan mevzusu çok zor bir şey ya. Yani insanla uğraşıyorsun. İnsan, insansan zor, insanla uğraşıyorsan diyalog, iletişim bir, çok zor. Sosyalleşmek zor.
Ben huzurlu olmak isterdim. Ben mangal başında huzurlu oluyorum mesela.
Mukaddime, muhavere, fasıl derken geldik bitişe. Ve bitişi iki erkek olarak en sert, en derin, en yüksek yerden yapacağız.
Ve çok felsefik, çok özlü bir mevzuya gireceğiz.
Evet, iki erkeğin olduğu yerde en çok sorulması gereken soruyu soruyoruz.
Bu konuş. Evet, bu konuşulmazsa olmaz.
İlk ben sorayım mı?
Sor.
Hüseyin, sana bir milyon dolar verseler, dokuz yüz bin dolarını bana verir misin?
Hı. <laughs>
<laughs> Hayır hayır, soru bu değil. Tamam tamam.
Evet, tamam.
Daha iyisini soracağım. Sana bir milyon dolar verseler.
Geri veririm.
<laughs> Verir misin geri gerçekten?
Manyak mısın saçma?
Bu kadar da <laughs> saçmalama, benim ne işim olur bir milyon dolarla?
Saçmalama lan. Bilmiyorum. Ne, niye veriyorsun bana?
Dur dur, daha iyi bir soru soracağım. Sana bir milyon dolar verseler. Ya bu çok çoğaltılıyor da ben daha orijinali buldum. Ha buldum. Daha orijinali buldum.
Hı.
Sana bir milyon dolar verseler, bunun karşılığında yapabileceğin en yüksek şerefsizlik ne olabilir? Yani bir milyon dolar verdiler ve senden sadece şunu istiyorlar. Kendi kalibrende, kendi iç dünyanda, senin kendi değerlerinle çatışabilecek en yüksek şerefsizliği yapacaksın bu paranın karşılığında dediklerinde ne yaparsın? Buradan hepimizin şerefsizlik seviyesini çözmeye çalışacağız mesela.
Espark'ın karşısındaki binayı satın alırım. Oraya
Tamam, sen yatırım yapıyorsun. Şerefsizliği merak ediyorum şu an.
işte yani yatırım yollu şerefsizlik yapıyorum ya para.
<laughs> Tamam. Oo.
O binayı aldım. Tamam mı? Üstüne eşeğin üstüne binmiş Nasrettin Hoca fotoğrafı böyle çizdiririm. Böyle poster, böyle branda falan da değil. Binaya böyle yağlı boya, su neyse işte o boyayla boyanmış kocaman devasa Espark'ın karşısındaki binaya Nasrettin Hoca'yı eşeğin üstüne binmiş şekilde çizdiririm. Nasrettin Hoca eşeğe düz biner. Düşünsene bir Bershka ile Swarovski ile bir şeyle çıkıyorsun. Bakıyorsun karşında şey var. Nasrettin Hoca <laughs> eşeğe düz binmiş. Şey olursun böyle.
Ben hayatımda böyle bir şerefsizlik görmedim. Ben bu programı terk ederim kardeşim. Bu ne oğlum? Ne, ne saçmalıyorsun ya? Bu, bu şerefsizlik mi bu ya? <laughs> Ha, tarihe bir şey verdim diyorsun.
Yok, hiçbir şey vermedim. Ben ben sallıyorum. MediaMarkt'tan yeni laptop almışım, <laughs> tamam mı? Mutlu mutlu çıkıyorum. Birdenbire bir bakıyorum böyle. Tamam, mutluyum. O anda mutluluğuma odaklanmak istiyorum. İşte o laptopa odaklan, bir şeye odaklanmak istiyorum. Yani çok mutluyum, keyifliyim. Bir bakıyorum karşıma devasa kocaman Nasrettin Hoca. Tamam eyvallah kültürel mirasımız falan derken ama bakıyorsun eşeğe düz biniyor falan. Ve çok büyük. Ve niye burada?
Ve dükkana geri dönüp lanet olsun ben bu bilgisayarı almıyorum mu diyorsun?
Geri, yok canım.
Saçma sapan onunla gidiyorum yani. Düşünsene kafamda onunla gidiyorum. Nasrettin Hoca eşeğe düz binmiş ve ben kafamda onunla gidiyorum. Laptop'un verdiği mutlulukla falan gitmem gerekirken düz eşeğe binen, eşeğe düz binen Nasrettin Hoca ile gidiyorum.
Evet. İyilik Meleği Hüseyin Demir'le Ali İyidoğan'ın programı burada bitiyor. Yani şerefsizliği buradan anlayan... <laughs> Bak biraz daha derinlere inmeliyiz. Şerefsizlik öyle bir şey ki, öyle tatlı bir şey ki, çok tatlı. Mesela bana bir milyon dolar verseler, mesela babamın yaptığı bir vergi kaçakçılığı varsa, ben gider derim ki, benim şerefsiz babam var ya, vergi kaçırdı devletten der, satarım mesela.
Hı. Hı.
Bir milyon dolar için bunu yaparım.
Ben mesela ya bir insanları sıkıntıya sokmak istiyoruz bunu o zaman. Ya şerefsizlik biriyle birini sıkıntıya sokmak üzerine değil mi şey?
E şerefsizlik ne olacak başka artık da abi yani şerefsizlik. Bence en büyük şerefsizlik zaten bir insanı sıkıntıya sokmak.
Mesela bak şimdi düşünsene.
Sen en fazla Nasrettin Hoca'yı sıkıntıya soktun şu an.
Dur.
Yani eşeği düz bindirdin adamı yani lütfen ya.
Nasrettin Hoca'ya bir şey yapmıyorum.
Kavga etmeyelim bu şurada şu an Hüseyin.
Bir dakika.
Bir dakika Allah'ını seversen falan.
Nasrettin Hoca'ya bir şey yapmıyorum. Düşün, düşün. İn, şu, düşünsene popkek seven şu Eskişehir'de bir sürü insan vardır, tamam mı?
Hepsi de otobüse biniyordur muhtemelen.
Ne?
Otobüse biniyordur popkek yedikleri için. Çünkü ben popkeki bir tek otobüste yiyorum. Yepyeni bir konuya girdik şu an ama <laughs> bilmiyorum.
Popkek otobüste mi yenmeli, yenmemeli? O başka bir başka bir videonun konusu.
Başka bir videonun konusu.
Tamam bak şimdi. Ee, mesela bir sürü popkek seven insan vardır, tamam mı?
Evet.
İnsanlara kötülük yapacağım, tamam mı? Gidiyorum abi fabrikasına.
Evet.
Diyorum ki hepsini satın alıyorum.
Kimseye yedirmeyecek misin?
Kimseye yedirmeyeceğim. Ya düşün, şey yapıyorum. Nedir? Bakkal bakkal geziyorum.
Şerefsizliği öğrettim bugün Hüseyin'e. İşte budur. Dünyanın en güzel şerefsizliği budur.
Hiçbir düşün, gidiyorsun bugün canım çok popkek. Ya düşünsene bir e, bütün Eskişehir'deki ya belki de tek popkekçi burası.
Ve sana uğramak zorundalar değil mi? Mesela gecenin sonunda abi popkek yiyemedim, popkek yiyemedim. En son bir yere giderken şey yaparken herif kulağına şey diyor. Hüseyin Demir'i bul.
Ha.
Hüseyin Demir'i bul. Ve o adamın kulağında şöyle bir cümle canlanıyor sürekli. Hüseyin Demir'i niye bulayım? Niye bulmam lazım Hüseyin Demir'i falan filan. Ve adam geliyor diyor ki mesela ben Hüseyin Demir'i arıyorum ve bir anda çevresinde elli kişi toplanıyor. Hüseyin Demir'i niye arıyorsun? Bir S oluyor. Tıpkı A T V dizilerindeki gibi beş dakika bu anı seyrediyoruz.
Ha.
Ve diyor ki popkek. Ve bir anda arkadan daha karanlıktan, silüetten bir adam geliyor. Beni takip et diyor. Arabaya biniyorsunuz. Bulgaristan üzerinden İngiltere'ye gidip oradan Kanada'dan dönüp tekrar Yeşilköy'e <laughs> geliyorsunuz falan. Gereksiz. <laughs>
Sonra o adam O adam normalde bana getirecekken sana getiriyor değil mi? Sen de, sen de bana, sen de Alper'e götürüyor, Alper bana getiriyor falan.
Ha, ya da olabilir. Tabii tabii ama böyle gezdiriyorlar yani. Tekrar geldikleri noktaya geliyorlar falan yani. Ve karşına geliyor, diyor ki, daha doğrusu o bir şey demiyor. İlk, ilk önce sen diyorsun. Karşına gelen kişinin adı ne olsun mesela? Jonathan.
Jonathan. He.
Hayır. Hoş geldin Jonathan. Anladığım kadarıyla yıllardır beni arıyorsun. Aradığın ne aslında?
Jonathan, Jonathan şaşkın o sırada.
Tamam, Jonathan şaşkın tabii, bayağı şaşkın. Ve sen şey diyorsun. Popkek mi? Ah tanrım. Yıllar önce hatırlıyorum. Her yerde satılıyordu popkek derken polis basıyor ve sen daha cümleni bitiremeden her şey bitiyor. <laughs>
Ben mi konuşuyorum öyle?
Evet.
Oh, Jonathan, Popkek. <laughs> Hakikaten o, o çok kötü olurdu o.
Evet evet.
Düşünsene.
Mesela ben öyle bir durumda yakalansam polise derdim ki lan bir tane tirat atacağım şurada, bir beş dakika sonra gelsenize ya.
Ben çalışmış olurdum çünkü o mevzuya.
Evet.
Öyle konuşmayı falan çalışmış olurdum. Ah Jonathan, Popkek falan.
Canım. Ya da şöyle olabilirdi mesela. Mesela polis geldi bastı mesela. Böyle, aa Jonathan derken eller yukarı şöyle yapabilirsin. Bir dakika.
Polise mi yapıyorum onu?
Bir dakika, evet bir dakika. Tamam tamam teslim olacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika deyip. Ah Jonathan. Po, po, ya bir dakika bir şey söylüyorum. Bir dakika. Papua Yeni Gine. <laughs>
Bitti.
Biz anlattık, siz dinlediniz. Eksik olmayın, eksik kalmayın.
Sürçülisan ettiysek affola.
Affetmezlerse?
Affederler ya.
Diyelim ki affetmediler.